Biri servis ekipmanlarından hepinize merhaba. Bundan sonra böyle kısa kısa videolarla size ürün tanıtımı yapacağım. İlkini bu ürünle başlıyoruz. Elimizde güzel bir çalışma lambamız var. Dijital göstergesi var. Şöyle üst tarafından yanabiliyor. Şuraları ekstra yanabiliyor. Bu şekilde açılıyor. Tripodu var. Bütün ışıkları yaktığınızda 5 saat. Kısık modları var. Yani o modda çalışıyor. Kısık modlarında kullanırsanız da yaklaşık 20 saat gibi bir süre çalışabiliyor. Altında bir mıknatısı var. Biraz zayıf ama yani gövde ağır olduğu için bunu taşımayabilir ama kaputta herhangi bir yerde tutturduğunuz zaman kendini kaydırmadan tutabiliyor. Çok güzel bir ürün. Tanıtım fiyatı 2250 TL. Işıklarını yakıyorum bu şekilde. Bu üst tarafındaki ışığı. Bunları farklı farklı modlarda yakabiliyor. Şunlar var. Bunlarda da gün ışığı var. Böyle kısık açık modları var. Tripoda bağlandığında da şu şekilde çalışıyor. Onu da bir yakayım. Evet. Hayırlı olsun.